Merhaba. Son Öğretmenler Günü'nden sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun, yani bir muhalefet, ana muhalefet partisi lideri olarak konuştuğu şeyleri biz burada anlamaya çalışacağız. Kime öğretmen demeliyiz? İdeolojik aygıt olarak öğretmeni biraz ben konuşmak istiyorum. Çok kısa olacak. Şöyle demişti Kemal Kılıçdaroğlu, önce bunu aktaralım sizlere. Hala bu hükümetin peşinden giden öğretmen varsa ben ona öğretmen demem demişti. Ne denir bilmiyoruz. Onun üzerine konuşacağız. Ne diyebiliriz öğretmen yerine? Ve önce şunu söyleyelim. İdeolojik aygıt ne? Devletin ideolojik aygıtları ne? Bu bir sosyolojik söylem. Onun üzerine kısacık ben bir bilgilendirme yapayım. Ondan sonra bu konuya geçelim. Devlet bu ideolojik aygıtları kullanarak, ideolojik aygıt mesela polistir, askerdir, öğretmendir, bu tür ideolojik aygıtları kullanarak hapishanedir. Yani bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Kendi ideolojisinin ve yaşayış biçiminin halk tarafından doğal karşılanmasını ve kabullenilmesini arzular. Bunun için halkı ikna etmeye çalışır. İkna edemezse zor kullanır polisle, jandarmayla, işte askerle, cezaeviyle ve benzerleriyle. Burada çok önemli bir nokta, işlemi yaparken devlet aydınlara ihtiyaç duyar, hocalara, gazetecilere, daha pek çok kişiye ihtiyaç duyar bu ikna çabasında. Öncelik iknadadır tabii. Ve sonrasında bu aydınlar sistem içinde hazır olurlar ve ikna ederler halkı buna yazılarıyla, davranışlarıyla, eğitimleriyle, dersleriyle, böyle aydınlara da organik aydın deniliyor. Yani bu sosyolojide bir bölüm olarak geçebiliriz. Yani aslında öğretmenler devletin bir ideolojik aygıtı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri üzerine Eğitim Bir Sen dava açmış ya da açmaya hazırlanıyor. Son durum ne oldu bilmiyorum. Öğretmenlere hakaret edildiğini düşünüyor ve sonrasında da bir dava açmak için söz konusu girişimlerde bulunmuş. Şimdi öğretmenler üzerinden siyaset hoş değil, hatta çok kötü. Fakat bir gerçek var ki devletin ideolojik aygıtı olan öğretmenler üzerinden siyaset yapılıyor ve yapılacaktır da. Bunun kaçarı yok, yani kurtuluşu yok, bu işten kurtuluş yok. Bu yapılacak. Peki iyi sonuç getirecek mi? Hayır. Her zaman devletin ideolojik aygıtları istenen sonucu vermemiştir. Şimdi sınıflar, gruplar üzerinden siyaset de kötü sonuçlar veriyor. Bazı sınıfları üste çıkarmak, bazılarını alta indirmek, bazılarını ayırmak, bazılarını çok daha avantajlı hale getirmek de ülke siyaseti açısından çok güzel sonuçlar doğurmuyor. Toplumun gidişatını her zaman bu ideolojik aygıtları kullanarak ya da toplumsal sınıfları ve grupları kullanarak iyiye doğru götüremiyorsunuz.
Yani istenilen noktaya gelmiyor. Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana bakarsanız tam da istenildiği gibi olmadığını görürsünüz. Şimdi Erdoğan iktidarı var. Bu iktidarın peşinden, bu hükümetin peşinden demişti ya Kılıçdaroğlu. Bu hükümetin peşinden. Yani aslında öğretmenler hükümetin peşinden gitmelidir ama bu hükümetin peşinden gitmemelidir gibi ben algılıyorum. Yanlış algılıyor olabilirim fakat bu hükümetin peşinden giden öğretmen varsa ben ona öğretmen demem demişti. Daha önceki öğretmenler hükümetlerin peşinden gitmemiş miydi? Bu sorunun cevabını arayacağız ve tarihe döneceğiz. Elbette gitmişlerdi. Birazdan ona tekrar geleceğim. Sanatçılar üzerinden de siyaset yapılmamalıdır mesela, değil mi? Yapılmamalıydı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sanatçılarla ilgili de sözleri var. Yalaka sanatçıya sanatçı demem, hükümetin yalakası olmayacak demişti. Peki sanatçılar Cumhuriyet tarihinden beri hükümet yalakası oldular mı, olmadılar mı? Sanatçılarımız ideolojik miydiler, değil miydiler? Şimdi piyasada olan ve piyasayı elinde tutan ta geçmişten bugüne sanatçılara bir bakın. İdeolojik kimlikleri Erdoğancı mı yoksa CHP'li mi? Yani AK Partili mi CHP'li mi? Türkiye'yi iki kutba ayırdınız madem, biz de böyle konuşabiliriz. Elbette bir ideolojik yapıları var sanatçıların. Mesela Tarkan, Ekrem İmamoğlu ile birlikte seçim döneminde görüldüğünde o yalaka bir sanatçı olmuyor ya da diğerleri. Fakat AK Parti ile birlikte anıldığında buna yalaka sanatçı diyoruz ve dolayısıyla demokrasi içinde yalaka sanatçının işi olmuyor. Bizim temel meselemiz şu. Bizim işimize yaramıyorsa biz onu tukaka ilan ediyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun öğretmenlerle ilgili yaptığı zaten tam olarak buydu. İnsanlar ideolojik olmak zorundalar mı? Yani illa ideolojik davranmak zorunda mı bir toplum içinde insan? Elbette hayır, fakat bizim yaşam stilimiz, Türkiye'nin geçmişiyle birlikte düşündüğümüzde bir şekilde bizi ideolojik davranmaya itiyor şartlar. Apolitik davranamıyor. Apolitik davranmak da istenen bir şey midir onu bilmiyorum. Fakat ben tavsiye etmiyorum apolitik davranmayı. Genelde gençler böyle söylerler, apolitik olduklarını söylerler. Yani politikayla ilgilenmediklerini, ülkenin gidişatının umurunda olmadığını, ülke nereye giderse gitsin ben keyfime bakarım gibi bir tavrın içinde olduklarını iddia ediyorlar. Ki öyle değiller. Bu bir kaçış. Ben 80'lerden hatırlıyorum. Kimin nereye oy verdiği devlet sırrından daha beter bir şeydi. Sanki eşkıya köyü basmış ve adama hazinesinin yerini soruyor. O kadar dehşet verici bir olaydı. Kimin nereye oy verdiği pek belli olmazdı.
Sonrasında mesela daha da değişti. Bu dönem, yani darbe dönemlerinde apolitik olmak elbette iyidir, pratik bir şeydir. Fakat toplumun tamamını ideolojik anlamda harekete geçirmek de kötü sonuçlar ortaya çıkartır. Bunu ilerleyen yıllarda göreceğiz. Peki bu son 18 yılda, o 20 yılda mı gerçekleşti? Elbette hayır. Cumhuriyet tarihinin son 18 yılında bu gerçekleşti derseniz haksızlık etmiş olursunuz. Öğretmen siyaset yapamaz ama siyasete alet edilir mi peki? Şimdi bu soruyu soralım. Öğretmen siyaset yapamaz. Gerçi hani sendikalardan sonra öğretmenlerin de bir kısmının en azından siyaset yaptığını düşünüyorsunuz ve söylüyorsunuz. Fakat ben öğretmenlerin siyaset yaptığını gayet iyi biliyorum. Çocukluğumdan beri biliyorum. Benim çocukluğumdan beri öğretmenler devletin ideolojik aygıtıdır. Bana bayramları nasıl kutlattıklarını, bana devletin ideolojisini nasıl aşıladıklarını, bakın devletin ideolojisini diyorum. Bayrak sevgisinden, vatan sevgisinden falan bahsetmiyorum. Bunlar zaten doğuştan içimize işlenmiş, ailemizden aldığımız şeylerdi. Fakat devletin bir ideolojisi vardı ve öğretmenler bunu bize empoze etmekte, enjekte etmekte çok ustaydılar. Öğretmenler son 18 yılda bu hale gelmediler. AK Parti'yi falan savunmuyorum burada. Sosyolojik bir gerçeği anlamaya çalışıyorum. Ve AK Parti'yi savunacak en son kişi de benim. Bunu da söylemek olayım. Öğretmenler siyasete alet edildi mi? Evet, ediliyorlar. Ta Cumhuriyet'in kuruluşundan beri bu böyle. Fakat ben son dönemde öğretmenlerin siyasete alet edilmesinin özellikle muhalefetle birlikte daha ayyuka çıktığını görüyorum. Evet, iktidar kanadında da bunlar yapılıyor. Fakat bu bir intikam girişimi olarak algılanabilir. Siz bunun altyapısını çok iyi döşediniz ve yeni gelenler de bu altyapıyı kullanarak sonuçta yapacaklarını yaptılar. İster intikam olarak algılayın, isterseniz normal gidişat olarak algılayın, sonuç değişmiyor. Öğretmenler siyasete alet edildi. Çocukluğumun öğretmenleri demiştim. Geçmişteki öğretmenler demiştim. Köy enstitülerinde yetişen ideolojik öğretmenlerden bahsedebiliriz mesela. Daha çok fazla şeyden bahsedebiliriz. Onlar bildiğiniz ideoloji saçıyorlardı. Daha öncesi ve daha öncesi de var bu işin. Öğretmenler toplumun dönüştürücü gücü mü acaba? Şimdi bunu da soralım. Hala öğretmenler toplumun dönüştürücü gücü mü? Bilgi çağına, iletişim çağına rağmen, gerçek yalanlar, post-truth, yani gerçeklik ötesi çağa rağmen öğretmenler hala dönüştürücü gücünü kullanabiliyorlar mı? Yani biz öğretmenlere hala evet öğretmenlerin dönüştürücü bir gücü var diyebilir miyiz? Yani çocukları dönüştürebiliyorlar mı? İdeoloji aşılayabilir mi bir öğretmen hala öğrencilerine? Ben sanmıyorum. Çünkü çocuklar zaten bilgi ve fikir yüklü olarak geliyorlar. Bilgi ve fikir yükünden bahis sizin anladığınız anlamda kitaplarla haşır neşir olmuş dünyaya dair bir görüşü var falan değil.
Zaten ön yargılarla geliyorlar. Sosyal medyadan edindikleri bir kanaatleri var, ailelerinden edindikleri bir kanaatleri var, sokaktan edindikleri bir kanaatleri var. O kanaatlerle okula geliyorlar ve okullarda öğretmenlerin ideoloji yükleyebileceği bir alan da yok zaten. Bir yandan öğrenciler bu sosyal medya ve çevre kanaatleriyle okula gelirken bir yandan da aslında bir yarışın içindeler ve bu yarış dışında görebilecekleri, görmek istedikleri de çok bir şey yok. Bu bilgi ve iletişimin çok yoğun olduğu çağda ben öğretmenlerin devletin ideolojik aygıtı olma vasfını da kaybettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar üzerinden yürümeye çalışmak muhalefetin yapacağı akıllıca bir davranış olmayacaktır. Ve sonrasında toplumu bölmek bu değilse nedir mesela? Öğretmenlere diyorsunuz ki bu hükümetin peşinden gitmek iyi değil. Öğretmen bile değilsiniz. Siz kimsiniz? Öğretmen değilsiniz. Zavallısınız. Bu hükümetin peşinden gidiyorsunuz. Gidiyorsanız demek akıllıca bir davranış değil. Çünkü toplumu zaten epey gerdik. Hangi sebeplerle gerildi? Son 10 yılda, 18 yılda AK Parti mi gerdi toplumu? Toplumsal gerginlik ve bölünme iyice ayyuka neden çıktı? AK Parti'nin suçu muydu? Hayır hayır, daha görünür hale geldi. İslam tartışmalarında, din tartışmalarında da aynı şeyi söylüyor insanlar. Ya yeni yeni hocalar çıktı, bir sürü tartışma oldu. Güzel kardeşim, Peygamberimiz öldükten sonra başladı bu tartışmalar. Sen farkında değildin. İletişim çağı bunu senin gözüne daha çok soktu. Bugünkü toplumsal ayrışmayla ilgili konuşurken de aslında bunu konuşmalıyız. Yani bu yeni bir şey değil. Bu daha öncesinde de vardı. Bakın Kemal Sunal bize hakaret ederken, İlyas Salman bizim bütün değerlerimize hakaret ederken, diğer Türk filmleriyle Yeşilçam'la devletin ideolojik aygıtıydı. Bütün bunlarla bizi dönüştürmeye çalışırken bizi bölmüyor muydunuz? Biz sadece sesimizi çıkartamıyorduk o kadar. Ama bir bölünmüşlük vardı. Ve bunu sosyal medyayla ve diğer iletişim kanallarıyla birlikte daha görünür hale geldi. Yani birileri bunu yapmıyor. Birileri zaten yapmıştı ve karşısında olanlar aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Yani yapılan yeni bir şey yok. Sınıf siyaseti ne tür sonuç getirecek ilerleyen yıllarda? Sadece bugün değil. Elbette kötü sonuçlar getirecek. Toplum iyice ayrışacak. Sınıflar arası çatışmalar çoğalacak ve sonuç çok da hoş olmayacak. Bir öğretmen olsaydım ben ne hissederdim? İşte buraya biraz duralım ve kendiniz cevap verin öğretmenseniz eğer. Ben ücretli öğretmenlik yaptım. Çok da umurumda değildi açıkçası. Yani hani çok bağlayıcı bir şey yoktu beni. Şikayet ettikleri zaman da çok bir bağlayıcılığı yoktu benim açımdan. Ben gidiyorum derdim, giderdim. Ama bir öğretmen olarak bunu düşündüğünüzde şu sözü duysaydınız ne hissederdiniz? CHP'li bir öğretmen olarak bu sözü duysaydınız ne hissederdiniz? Yani AK Parti gidecek, CHP gelecek, ben onun peşine takılacağım diye bekleyen bir öğretmen İseniz ne düşünürdünüz? Yani öğretmenlik vasfını siz de kaybeder miydiniz mesela başka bir iktidar gelseydi ve o iktidarın peşinden gitseydiniz? Ya da ne düşünmek gerekir? AK Partili bir öğretmen olsaydı, öğretmenlerin oy vermesi yasak değil neticede. Ne düşünürdü? Ne hissederdi? Hissettikten sonra ne yapardı? Mesela AK Parti'ye oy veren bir öğretmen var diyelim. Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki bu hükümetin peşinden giden öğretmen varsa ben ona öğretmen demem. Aman ya Rabbim, ben öğretmen değilim artık, istifa ediyorum. Madem ki ben partimi destekleyeceğim, istifa ettim ben. Ya da şöyle mi yapmalılar? Bu hükümeti desteklemeyen öğretmenlerin tamamı isyan bayrağı açıp yapmayın ulan artık bu hükümetin peşinden gidemezsiniz mi demeliler? Ya da nasıl bir şey bekliyorsunuz bu sözden sonra? Elbette böyle bir sonuç beklemedi. Ama öğretmenler ne hissetmeliydiler? Olumlu, olumsuz. Peki beklenen ne aslında? Tam olarak beklenen ne? Tam olarak beklenen şu. AK Partili öğretmen bunu duydu, yerinde daha çok sağlamlaştı. CHP'li öğretmen bunu duydu. Karşıt görüşteki ya da yani CHP'li diyorum ama muhalefet diyelim ona. Ve yerinde daha çok sağlamlaştı. Aslında şunu yaptı. Çivilere çekiçle vurdu, onları daha sağlam yerine yerleştirdi. Yani toplumsal kutuplaşmayı daha keskin hale getirdi. Beklentisi de buydu zaten. Keskin taraftar elde etmek, yani bu toplumu keskinleştirmek ayrışmada ne elde etmenizi sağlayacak? Şimdilik oy sağlamlığı belki elinize geçecek fakat 10 yıllar sonra yani daha da bir bölünmüşlük olacak elimizde. Öğretmenin görevi nedir peki? Öğretmen ne yapmalıdır? Hükümeti takip etmek, etmemek dışında ya da bunların dışında toplumu ideolojik olarak dönüştürmek ama bunu çaktırmadan yapmak zorunda mı? Yani buna mı öğretmen diyorsunuz? Ya da şöyle söyleyelim, Türkiye'nin son 20 yılı hariç öğretmenler çok büyük işlevler yapıyorlardı. Çok devasa, dehşet şeyler oldu Türkiye'de de bizim mi haberimiz olmadı? Tarih mi bunu kaydetmeyi unuttu? Şimdi öğretmene yeni bir görev mi yüklemeye çalışıyorsunuz? Zaten biz ideal olarak bir öğretmen tanımına sahibiz. Herkes ideal olarak bir öğretmen tanımına sahip. Öğretmenler bu konuda çok dolular. Eğitim fakültelerinde bu bilgileri alarak geliyorlar. İdealize olmuş olarak geliyorlar. Onlara öğretecekler. Yani para kazanıyorlar falan filan. O ayrı, onu ayrı konuşuruz. Ya da paranın peşindeler. O ayrı, onu ayrı konuşuruz. Ama idealize olmuş olarak geldiklerinde bir gerçeğin içine düşüyorlar ve o gerçeğin içinde eriyorlar. Bu böyle. Yani bu doğal bir süreç. Toplumsal olarak baktığımızda böyle olması doğal bir süreç. Yeni bir görev, yeni bir misyon yüklemeye çalışmayın öğretmenlere. Yani hükümetin peşinden gitmeyen, hükümeti devirmeye çalışan öğretmen yapıları oluşturmaya çalışmayın. Bu sizin için de iyi bir sonuç getirmez. Bizim için, yani bütün toplum için de iyi bir sonuç getirmeyecektir.
Öğrenciler ne hissedecek peki bu durumda? Onlar kimin peşinden gitmeli mesela? Az önce başta da söylemiştim, artık öğretmenlerin ideolojik aygıt olarak toplumu dönüştürücü vasıflarının çok kalmadığını iletişim çağı yüzünden söylemiştim. Öğrencilerin de çok umurunda olduğunu zannetmiyorum. Bir öğrenci olarak düşündüğünüzde yani hükümetmiş, muhalefetmiş, devletin gidişiymiş, hükümetin şöyle şöyle planlarıymış. Onlar işlerine bakacaklar yine. İşi olan işine bakacak, imtihanı olan imtihanına bakacak, dersini seven dersini takip edecek, sosyal medyasını seven sosyal medyasını takip edecek. Telefondan bazıları şöyle yapacak. Bir şey mi konuşuyordun sen? Tamam. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Öğretmenler ve sınıflar üzerinden siyaset topluma huzur getirmeyecek. Hedeflediğiniz şeye belki kısa vadede ulaşacaksınız ama çok da hoş olmayacaktır. Öğretmenleri bir salın, bir rahat bırakın. Onlar işlerini yapsınlar. İşlerini yapıyorlar zaten. Siz ortamı düzeltmeye bakın. Öğretmenler de düzelir. Yani öğretmeni düzeltmeye kalkmayın ilk elde. Çünkü ilk düzeltilecek yer orası değil. Yani ilk düzeltilecek yer orası değil belki. İlk oradan başlıyoruz. Evet, bu devletin ideolojik aygıtıdır. Şey zamanlarında, Gezi zamanında hatırlıyorum, polisi düzeltmeye çalışmışlardı. Git, şerefsizlik yapma, işte kendini sat ama Tayyip'in peşinden gitme diye polislere seslenmişlerdi. Başka bir zaman devletin başka bir aygıtına seslenmişlerdi. Yani oralardan başlanmaz düzeltmeye. Bir davanız varsa en baştan başlayacaksınız, kendinizi düzelterek, çevrenizi düzelterek bir uzun vade plan kuracaksınız. Ne tür bir planınız, hedefiniz varsa. Öğretmenlerin de Öğretmenler Günü'nü kutlamış olalım bu vesileyle. Bunları konuştuk. Kime öğretmen demeliyiz sorusunun bir cevabı yok. Yani öğretmen zaten var ortada, bir tanımı var, kanuni tanımı var, insanların kafasında bir tanımı var. Kendisine öğretmen diyene biz de öğretmen deriz. Bu kadar basit. Görüşmek üzere, hoşça kalın.